Var ama merhaba arkadaşlar. Şimdi biz boyama yapacağız. Boyamadan önce boyasını yapacağız.
Bakabilir miyiz resmimize?
Şimdi biraz için birazdan yapacağız.
Bakın. Çok güzel. Arkadaşlar bakar mısınız ne kadar düzen içerisinde boyuyordur. Sanatçı. Dila. Bak bir tarafı boyadıktan sonra öteki tarafa geç, tamam mı?
Tamam. Bitmedi daha.
İşte bir tarafı bitir sonra.
Daha var mı?
Ne daha var mı?
Bu boyama. Şimdi tavşanı boyuyorum.
Tamam. El salla kameraya. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın da bakın.
Güle güle.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.